Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes burada mı? Rockefeller, Rothschild. Tamam buradayız. Oğuzhan Uğur'un babası. Güzel. O zaman başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi aramızda yeni birisi katıldı. Herkes selam ver. O ne oğlum, o nasıl maske? Çıkar şunu ya.
Kapıda maske tak dedilerdi.
Sence o maske o maske mi? Allah'ım ya. Allah mı? Her neyse. Geçen toplantıda ne konuşmuştuk? Alkollerin içine madde koyduk. İçenin beyni küçülüyor. Aşılara da çip koyduk. Güzel güzel. Noodle yiyen de kısır oluyordu değil mi? Hı hı.
Dur dur dur, bir saniye. Ne? Noodle kısır mı yapıyormuş?
Evet, dahice değil mi?
E ben her gün noodle yiyorum.
Niye yiyorsun? Zengin değil misin sen?
Ne zengin amına koyayım.
Nasıl ya? Zengin değil misin sen şimdi?
Harbi ben şu an tam olarak neredeyiz abi biz?
Dünyayı yöneten aileler toplantısındasın.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Eğer sen zengin değilsen buraya nasıl geldin?
Ne bileyim, badem bıyıklı bir adam geldi. Para versek mitinge gider misin dediler. Alan dolu olsun işte, kalabalık yap orada falan. Tamam dedim, işsizim. Otobüs bekliyorum. Bir baktım limuzin geldi.
E sen orada ayıkmadın mı oğlum?
Ne bileyim, itibardan tasarruf etmiyorlar diye düşündüm. Sonra buradayım.
E sana kapıda şifre sormadılar mı?
Kapıdaki adam şifre ne dedi. Dedim ne şifresi? Doğru dedi. Şifre yok dedi.
Bak dedim ben size Ice Fat Chat'taki gibi yapmayalım dedim ama adam komple öğrendi şimdi.
Bir saniye abi, siz bizim beynimizi mi küçültüyorsunuz? Bizim cihazımızı mı hedef aldınız? Anlamadım ben.
Biz piramidin en tepesindeki insanlarız ve insanlığı kontrol etmek için buluş...
Dedem, for fuck's sake. 90 yaşındasın. Efendi gibi torun sev, Rolls Royce'una bin. Golfünü oyna, siktir git evinde yat bu saatten sonra, ne şeytani planı.
Ben bundan zevk alıyorum.
Bez takıyorsun amına koyayım.
Bez takıyor dediğin adam beynini küçülttü ama.
Ya tamam, beynimizi küçültün de kardeşim yavaş yavaş küçültün ya. Ben 2 sene öncesine göre çok malım mesela.
E biz bilim insanlarımıza yavaş olsun dedik zaten. Ne derece malsın şu an mesela?
Spotify listesi açıklanmış. Bir numarada kim var?
Kim?
Uzi.
Hadi ya. O derece.
Zara'da indirim bekliyorum amına koyayım. O seviyede yani. Hayır, benim anlamadığım, dünyayı yönetmek size mi kaldı kardeşim?
E bize kaldı tabii, kime kaldı? Biz dünyanın en zengin insanlarıyız.
Prensip olmadıktan sonra o para batsın ya. Batsın o para.
Ya sanki sana şu an 100 binlik çek yazsam siktir olup gitmeyeceksin. Dolar.
Tam onu soracaktım. Dolar. Alır kaçarım ya.
Prensipler ne oldu?
Alır kaçarım ya. Ne siz beni ne ben sizi.
Hani prensip diyordun?
Lan ne prensibi? 3 öğün noodle yiyorum diyorum sana ya. Benim zekasal sıkıntılar had safhada diyorum sana ya. En azından 100 bini yiyeyim yani.
Al ulan al, yazıyorum hadi.
Peki mesela ne kadar zenginsiniz siz? Yani 100 bine 2 sıfır ekle desem.
<laughs> Dayacak mı lan, al yazıyorum sana, al.
Vay anasını. 1 trilyon yazdı adam kaşla göz arasında.
Salak. 100 bine 2 sıfır eklenince 1 trilyon mu ediyor?
Lan ne bileyim, beynimi küçültmüşsün, hesap yapamıyorum.
Al hadi al. Al yazdım, al git.
Alıyorum. Ama beyler.
Lan yürü git, ahlak satacak hala ya bize.
Tamam. Delikanlı gibi. Michael Jackson'ı siz mi hallettiniz?
Lan yok, her şeyi de bize atıyorlar ya.
XXXTentacion.
O kim amına koyayım?
Bir Barış Özcan'ı fonlama işi var sanki ama.
Sekürü. Alın bu adamı ya. Kardeş kalk kalk.
Özcan Deniz niye albüm yapmıyor hala?